Sesimiz çıkacak mı?
Kanka şu an kayıt başladı. Heh. Herkese dostlarım, ben Bay DDKC. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayız ve yanımda Yasin var.
Evet, merhaba.
Kanka şöyle şeyler yapma ya. Hadi hadi fırına gir, fırına hızlı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ekipmanları aldık ve oynamaya başladık. Ve yanımda arkadaşlarımla, yani ekibimle oynayacağım bundan sonra. Yasin aynı zamanda benim editörümdür. Bir arkadaşımız daha olacak yanımızda videolarda artık. Ekibin 3.
Şu anda kendisi yok.
kişisi. Ne kanka?
Şu anda kendisi yok.
Aynen. Editörümle oynuyorum sadece. Diğer arkadaşımız, yani diğer ekip arkadaşımız sonra gelecek. O diğer videoların konu. Kanka ben sarıya doğru gidiyorum şu an. Yatağımız ne ara kırıldı?
Lan ne ara? Oha, adamlar fena geldi.
Oo kanka biz sıkıntıyız şu. Aa, adam beni düşürdü, adam beni düşürdü.
Oğlum kaçmaya çalıştım.
Arkadaşlar ilk videodan dolayı biraz şeyiz, kötü oynayabiliriz. Dert etmeyin siz bizi. Birazdan toparlayacağız.
Lan. Oğlum mouse'uma ne oldu? Ha.
Kanka haberin olsun, küfür falan yok. Küfür yasak.
Tamam.
Şimdi diğer tura geçelim. Bir dakika, biz aynı takımda değiliz.
Nasıl değiliz?
Bakayım. Biz komple aynı oyunda değiliz.
Oğlum nasıl oluyor lan o? Bir saniye. Dur.
Bekle ben yeni oyuna gir.
At tekrar.
Bekle ben yeni oyuna <laughs> gireceğim şimdi kanka. Böyle teknik sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. Boş verin siz bizi.
Maalesef.
Neredesin?
Bir şey diyeceğim.
Tamam kanka, aynı şeydeyiz.
Benim arkada kanka.
Heh.
Benim arkada böyle bir çıtırtı sesi geliyorsa o pervaneden geliyor.
Tamam tamam, sıkıntı olmaz.
Havalar tabii çok... Efendim?
Tamam tamam, sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar, yeni turdayız şu anda. Mami kanka artık şu fırına girsem mi?
Kanka sen direkt giriyor. Ben adam var mı diye kontrol ediyorum.
Arkadaşlar videoda kasma olabilir çünkü bu harita bayağı kastıran bir harita. Video attım, video attım.
Yo atma işte.
Evet. Arkadaşlar mouse sesi bu arada, benim olsun, şey yapmayın.
Kanka düşeceğim galiba. Speedleri hiç yapmayacağım o yüzden. Kanka acil blok lazım. Acil blok lazım.
Neredesin? Oğlum harbi nereye gittin?
Yukarıdayım, gel gel, acil blok lazım. Kanka kırmızı da sıkıntı var. Kırmızı da gelir birazdan. Sen at direkt ben bloğu bana. Ben sonralarda FPS bozup bir tane texture pack yükleyeceğim.
Karakterim niye neden Alex diye sormayın da.
Ne kanka?
Arkadaşlar karakterim neden Alex diye sormayın. Bazı sıkıntı dolu
Bu arada haberin olsun, bende Alex olarak gözükmüyor. Steve seçiyor bende.
Nasıl gözüküyorum ya?
Steve olarak gözüküyorsun kanka.
Şey ya neydi? Karakter eklemedik ya.
Aa, dur adam geldi şu an. Kanka adam çok güçlü geliyor. Kanka adam geldi, adam geldi.
Geldim.
Hızlı ol, adam geldi.
Adam altına elma yedi.
Ben değilim.
Arkadan da alacak, arkadan da alacak.
Tamam.
Şurada merdivenlere gir, merdivenlere gir.
Tamam tamam. Merdivenler nerede? Ha dur bakayım.
Oğlum şurada.
Kanka map'i tam bilmiyorum ki.
Ben sanki çok biliyorum.
Oo çok kasıyor kanka oyunum. Oynayamıyorum, çok kasıyor.
Oğlum çankını falan düşür en azından. Ah, ah!
Aşağı atladım o.
Hayır! Adam hazırlıklı gelmiş şurada.
Tamam boş ver. Yeni oyuna geçelim.
Ay. Ya <laughs> böyle iş olamaz ya.
Kanka sen buralara geçersin bu arada kanka.
FPS'ini düşür hadi.
Sen buraları kes. Öldüğümüz yerleri sıkıntı oluyor sonra.
Merak etme, komple videoyu almayacağım direkt.
Okey okey okey, çok güzel. Al şunları. Oo yanına tam. Ben yana gidiyorum. Kanka çok seri oyna.
Tamam.
Çok seri ve kapla. Çok seri şey yap. Aa. O makro var, makro var, makro var. Kanka makro var.
Makro mu var?
Sanırım adam makroydu.
Lan oğlum pembeler çok hızlı geldi.
Pembeler makro bile olabilir kanka şu an. Şuna bak, çok şeye bak. Biz böyle ölüyoruz da.
İnsan bir rengini söyle. Kanka insan en azından bir rengini falan söyle.
Ya kanka çok fazla kaybediyoruz.
Oğlum neydi bu? Blok falan almaya çalıştım. Bu ne lan? Aa, küçük kas.
Kanka çok fazla ölüyoruz bu arada, artık oyun kazanmamız lazım.
İnşallah kazanacağız.
Kanka fırın arkanda, kanka sen niye sürekli öne doğru gidiyorsun? Arkada fırın.
Ne bileyim oğlum ben.
Al altın attım.
Alışık alışık değilim ki.
Hızlı al. Sen ne oynuyordun da alışık değilsin.
Hayır oğlum, uzun zamandır oynamıyorum ki bu oyunu.
Ne kadar uzun zaman oldu?
Bayağı oluyor. En az böyle nasıl diyeyim sana 5 ayı var. Hatta bir yıl bile olabilir.
Vallahi ben birkaç yıldır oynuyorum. Birkaç yıl dediğime bakmayın arkadaşlar.
Kanka öyle değil.
Uzun zamandır oynuyordum.
Oynamadığım yıldan bahsediyorum.
Oha kanka, kanka adamın şeyi oynayışı bak zıplayarak vuruyor ya, çok gıcık oluyor. Kanka adam geliyor, hızlı ol, adam geliyor.
Ya
Mami kanka nasıl yapamıyor?
sen niye adama dalıyorsun ki bir anda?
Ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bloğum yok ki ya.
Kaç direkt kaç.
Blok yok, nasıl çıkacağım?
Kaç diyorum. Ya şöyle adama fake at yani.
Dur bakayım, blok kıracağım.
<clears throat>
Tamam. Geliyor. Kanka bu da saçma oynayıp da yenebiliyorlar var ya, gıcık oluyorum.
Oğlum mavi takımdaki adamın şey mavi deri kıyafeti var ya, ben onu elmas set zannettim biliyor musun?
Aa hayır hayır hayır. Öldüm.
Ya bir kere de ölme. Bir kere de ölme.
Kanka ne yapayım, adamlar çok tuhaf oynuyor var ya, yabancı sunucunun oynayışını ben hala şey yapamıyorum. Türk sunucusundan daha iyi.
Oğlum ara biz niye video çektiğimizde bunların hepsi yaşanıyor?
Ben de onu bilmiyorum biliyor musun? Her videoya çıktığımızda bir şey oluyor var ya.
Arkadaşlar dur bir saniye. Arkadaşlar bizler oynadığımız zaman neydi? Mesela video çekmediğimiz zamanlarda oyuncuların hepsi birer çöp gibi oynuyor. Yani nasıl diyeyim, bottan farksız oynuyorlar.
Ciddi bu arada. Abi ben sabahtan beri oynuyorum yani. Zaten bugün sonuncu videosu attım. İzlerseniz görürsünüz arkadaşlar. Bu kadar şeyi görmedim. Bir de arkadaşlar yabancı ya abi düştüm. Bir de yabancı sunucuların oyuncuları çok farklı oynuyor abi. Craft Rise sonuncu gibi oyuncular hiç öyle değil. Bazıları çöp oluyor.
Adamlar çok iyi oynuyorlar.
Bir de şu aralar ben bir şey fark ettim sonuncuda makro kullanan çok.
Abi şu kılıcı al, şu kılıcı al.
Kanka geldi bu arada, adam geldi.
Bu sefer öldüm.
Blok lazım.
Ulan öldüm sandım ya.
Bir dakika, bir video ayarı yapmam lazım.
Ya adam gelmiş. Enes acil gel.
Kanka bu normal tıklama değil. Normal tıklama değil bu, yemin ediyorum tıklama değil bu.
Adam hile. Hile. Bana ne? Hile. Adam nasıl?
Tamam tabi hemen başaramayınca yine. Kanka bak bizim yaptığımız hata şu, biz yabancı sunucuda oynamayacağız. Adamların oynama stili oynama stili değil. Bir de acayip tuhaf bir oynayış stilleri var kanka, tıklamıyorlar sanki ya.
Adamlar galiba yıllardır oynuyor. Dur dur.
Bunların yaptığı tıklama tıklama sayılmıyor.
Adamlar galiba yıllardır oynuyorlar bunu.
Kanka yıllardır oynama diye bir şey yok.
Oğlum
Zıplayarak vuruyor, kritik hasar atıyor.
işte bu da bizim beceriksizliğimiz.
Ya bizdekiler öyle değil ki kanka. Bir Türk sunucusunda öyle değil ki.
Adamlar önüne gelene saldırıyorlar.
Aynen kanka, adam bak ne güzel oynuyor böyle, hiç böyle zıplamıyor bilmem ne etmiyor. Bunlar. O ortaya gidelim ortaya. Sen şu yatağı hızlı kapla kanka. Abi shift'e basmadan yol yapacağım da yapamıyorum. Alışık değilim. Sessizlik için özür dilerim.
Altın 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 altın.
Mami kanka. Acil blok lazım.
He.
Yasin acil blok lazım kanka.
Oğlum bir Mami diyorum bir Yasin diyorum. Karar ver lan.
E kanka ya, Yasin daha havalı oluyor sana.
Yasin de o zaman.
Yok ya Mami diyeyim, videonun başlarında sana Yasin diyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu adamlar bize sıkıntı çıkaracak mı? Kırmızıdan korkuyorum ben.
Al şunları.
Kanka ben eskiden de Mineberry'de oynuyordum da hiç sıkıntı böyle elemanlar yoktu yani. Ben ne ara bunlar şu an ben anlamadım ya.
Ben de anlamadım ki.
Eskiden adamla kapışıyordun ya kanka, tamam mı? Adam düz vuruyordu. Şimdi bunlar yeni türemişler.
Ama bak eskiden de oynayanlar şeydi mesela. Böyle mouse'ları iyi oluyordu. Mesela senin kullandığın hangisi?
Glorious model o kanka.
He. Adamlar onların altında mesela Glorious kaç olabilir?
Kanka Glorious model, onun model şeyleri yok. Virus var. Neydi? Heh.
Ha, Virus.
Kablosuz falan var.
Tamam.
Kanka onları GPU bilmem ne bir sürü şey var. Ha, kazma lazım.
Şimdi mesela Virus oynayan bir adam düşün veya sen kullandığın adam. Lanın adam ne kullandığın mouse. <laughs>
Abi hiç uğraşmak istemiyorum bütün şeyle. Heh.
Ama ben kırmızıyı kırdım şu anda kanka.
Ben neydi full tahtayla kaplayacağım burayı.
Tamam, iyi yaparsın. Kırmızıyı ben zaten kırdım. Aa, yeniden gelmişler.
Geldiler mi bizim takıma?
Hayır hayır, adamlar pusmuş galiba kanka.
Ödümü kopardım bir an ya. En son blok topluyordum.
Sen niye blok topluyorsun?
Kavurma çubuğu da al ha. O çok iyi.
Aa, bunlar çok iyi işe yarar ha.
Kavurma çubuğu bir. O fena işe yarıyor bu arada.
Nerede o çubuk? Kanka bak bir de 8 demir ha. Öyle şey de değil. Demir ya, sadece demir harcıyor. Aha adam geliyor kanka, adam geliyor.
Bunu kırması biraz uzun sürer. Sen neydi daha? Ben buraya şey yaptım.
Sen bir de onun üstüne falan su koy kanka, tamam.
Yün değil mi?
Kanka tıklayamıyorum ben mouse'u bir türlü ya, kötü.
O kısım kötü işte.
Parmaklarım şeydi kanka şu an hiç uygun değil parmaklarım.
Alışkın değil şu an hiç.
Yok ben bir de bugün biraz fazla yoruldum parmaklarıma, parmaklarım şey değil.
Altınları at, altınları.
Aa, neredesin? Ah.
At direkt rastgele. Oha. Ay, maşallah. İmanlı geldi bir an.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi başlıyoruz. Arkaya bir de Mami bak. Ben şey yaptım ya, arkaya bir de marş koy kanka. Mehter marşı koy, dalalım.
Ne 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 ne.
Kanka bak bunlar oynamıyor kanka. Bunlar pusuyor. Aa, altı yedi.
Adamlar pusu. Tezgah lan bu.
Kanka. Kanka yardım et.
Ne oldu?
Adamlar çok pis geliyor. Tam gelmiyorlar da neyse.
Buralar geliyorlar mı gelmiyorlar mı?
Yok adamlar, ben adamlarla uğraşıyorum şu anda.
Geleyim mi?
Yok gerek yok. Adamlar çok tilt oynuyorlar.
Savunma çubuğunu kullan.
Adam aşağı attı beni. Havada nasıl daha uzak kaç metre yukarındayken. Kanka var ya, çok gıcık oynuyorlar.
Kanka bu elemanların oynayış stili ne ya? Craft Rise'ı özledim.
Adamlar ne?
Craft Rise'ı çok özledim şu anda.
Oğlum ne kullanıyorsunuz lan? Bize de önerin.
Bak yabancı sunucuda oynamak istiyorum. Yani size de içerik olsun diye arkadaşlar bir yabancı sunucuda şey yapmak istiyorum size. Ama yani adamlar normal şey yapmıyor hiç. Kanka bunları birlikte almamız lazım. Bana yardım lazım. Bak fireball atıyor. Bilmem ne yapıyor.
El alışkanlığı yok sende yol yapmakta.
Lan mouse takılıyor, mouse takılıyor. Abi. Oh, çok zorlanıyorum.
Bir de var ya şu base'in altına bir obsidian çekeceksin.
Oo kanka var ya şu an çok güzel bir şeyler aldım. Çok güzel şeyler aldım.
Ne aldın?
Bilmek istemezsin.
Allah bilir ne almışsın.
<laughs> 3 fireball.
Oo güzel.
Siz şimdi nane yediniz. Kanka video uzun olacak bayağı bu arada.
Bir şey olmaz, ben keserim oraları.
Ye şunu. Kırmızılardan biri nalları dikmedi. Son anda kaçtı var ya fireball'dan. Abi base'e gelip gelip duruyorlar. Uç.
Bizim base'e mi?
Uç bir daha. Kaç tane yapılın var senin? Çok güzel. Gel. Teker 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 teker. Aa eledim. Kanka hepsi öldü.
Helal. Base'lerini kır sadece de.
Base'ler zaten kırık. Bir dakika video kaç dakika oldu ona bakacağım.
Kanka bir şey olmaz ya.
Göremedim ki.
Boş ver, sonra bakarsın. Ay bloğum bitti.
Ah! Ben şeye bakıyordum, adam öldürdü beni.
Ne oldu? <laughs>
Turkuaz geldi kanka bu arada. Turkuaz geliyor.
Geliyor mu?
Hı.
Kanka Turkuaz acayip gelişmiş. Kanka geliyor. Adam geliyor. Adam çok pis rush atıyor şu an bize. İkisi birden.
Hayır. Hayır.
Yatak kırmana izin vermem. Kırmana izin vermeyeceğim. Kanka yardımın lazım bak. Aha ikisi de öldü.
Lan bu sen misin?
Evet.
Oğlum ben sabahtan beri sana saldırıyorum.
Kanka bana bak. Dur. Düşmana güven, dosta korku veriyorsun maalesef.
<laughs> Ne yapayım kral?
Kanka gözünü seveyim.
Hem
2 vs 1 atıyorum. Adamlar upgrade'leri çekmişler, bilmem ne yapmışlar. Sen bana saldırıyorsun adama saldırmak yerine ya.
bilerek saldırıyorum sana var ya.
Oo dur dur. Ortayı unuttuk biz. Ortayı toplamamışlar bunlar şimdi ha. Ana. Ya toplamışlar galiba.
Ya boş ver, ne önemi var? <laughs>
Ben ortayı topluyorum şu an zaten. Kanka Turkuaz geliyor. <laughs> İki kişiler.
Lan gel yanıma.
Gelemem.
Bizim base'e mi geliyorlar?
Yok ben şu an ikisinin bir tanesini öldürüyorum.
Kanka en çok şeyi kullan. Neydi? Bu savurma çubuğunu kullan.
Savunma çubuğum yok ki, ben kılıçla dalıyorum.
Lan savurma çubuğunu alsan o zaman.
Dur şu an korktu kaçıyor. Ben de ortaya topluyorum.
Lan kafam neslebi gibi döndü.
Mesnevi'den ders aldım. Kanka çok tırsarak ilerliyorum ortada şu an. O. Oo. Kanka 26 tane elmasımız var.
Ha. Kaç tane?
26 tane.
Maşallah. Oo. Adam tüm upgrade'i çekti.
Kanka set mi çekeyim yoksa obsidyen mi diyeceğim ama set çektim.
Aynen obsidian çek.
Set çektim set.
Set mi?
Evet, keskinlik 1, koruma 2 de zırhımız var. Şu an canavarız kanka. Çok pis canavarız.
Benim daha orta umurumda değil, ben elmaslara yöneliyorum. Ki yenilmez olalım. Kaptın mı şeyi?
Elmas kazmam var, elmas baltam var.
Kanka 36 tane elmasım var. Beyze gelmeye çalışıyorum şu an.
Oğlum boğazım kötü ya.
Çok tırsıyorum her an bir saldırı yiyeceğim diye.
Ben aşırı terliyorum şu an.
Benim kadar terleyemezsin. Elinde bir steklik elmas olunca terlersin.
Hem de öyle bir ter akıtıyorum ki. Yani böyle bir ter akıtmayı gör. Aa, gün gitti.
Allahümme salli ala seyyidine Muhammed Resulullah. Rabbim yardım eyle.
Amin.
Düşmeden geldim Beyze.
Oğlum bak yine düşman sandım seni. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Kanka bütün her şey tamam. Koruma son zırh. Keskinlik 2.
Oğlum bir dakika ben de elmas set çekeyim. Altı zümrütü nasıl buldun sen?
Lan adam base'de, adam base'de.
Dur bari bir yay çekeyim. Anan altınım yok. Bir saniye.
Adam geldi. Ender Pearl attı, Ender Pearl.
Adam bir sürü TNT yaptı. Aa!
<laughs> Hayır, kırıldık.
Adam nasıl kırdı?
Lan ben öldüm.
<laughs> Abi tüm setleri çekmişiz.
Neyse.
Enes.
Kanka neyse. Gel gel yanıma gel, yanıma gel. Kanka neredesin?
Enes direkt dalıyoruz. Direkt dalıyoruz.
Kanka ben öldüm.
Hayır. Bu sefer gerçekten hepsine dalacağız.
Kanka yok, videoyu bitireceğiz, gel gel.
Ya şu pervaneyi de kapat.
Gel videoyu bitireceğiz, gel.
Kanka arkada böyle pervane sesi geliyor değil mi?
Yo. Kanka gel gel hadi gel, videoyu bitireceğiz.
Allah.
Bedwars lobby kaça gel? Lobby 1'e gel. Tamam yanında olacağım.
Oğlum bir dakika sen çıktın mı?
Çıktım çıktım, videoyu bitireceğiz, gel.
Oğlum ben nasıl çıkacağım?
Lobby yaz. L B B Y.
Onu biliyorum nasıl yazıldığını.
Hadi kanka gel, videoyu bitireceğiz. Sen buraları kesersin bu arada, videoyu bitirdiğimiz yere gelirsin burada.
Bir saniye bekle. Sen lobi 1'de misin?
Evet gel.
Neredesin lan?
Kanka bak yandayım, yanda.
Yoksun.
Kanka yanda yanda ya, soldayım.
Oğlum ben kör değilimdir umarım. Yoksun.
Lobby 1.
Lobi kaç lan burası? Lobi 1. Ben buradayım zaten.
Kanka bak sürekli zıplayan birini göreceksin, tamam mı? Yerinde duran ve sürekli zıplayan birini.
Dur, zıplayan birisi var şu an. Ben zıplıyorum. Oğlum sen lobi 1'de olduğuna emin misin?
Kanka. Evet.
Dur ben bir dakika şey yapayım.
Aşağı soldaydım ben.
Bir saniye. Lobi 1'e geri geldim. Neredesin?
Aşağı sol bak. Aşağı sol. Kanka gel de bitirek artık.
Beni görüyor musun? Enes.
Kanka yok. Kanka bak normal lobi çek. Normal lobi.
Enes.
Kanka normal lobi 1'e gel. Normal lobi 1.
Oğlum dur. <laughs> Bağlantı kesildi.
Tamam neyse, ben buraları şey yaparım. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
<laughs>